Sende reis.
Tamam. Hadi bakalım.
Olsun bakalım. Oğlum. Şimdi.
Hazırlanın abi. Kara borsaya gidiyoruz.
Git hadi. Orada mı? Oğlum buraya gel abi. Buraya gel, gelecek annem.
Close in.
Buradan bir alalım gidelim bak.
Abi işte sevmiyorum bu kara borsayı ama neyse hadi bismillah.
Var mı bir şey yok. Hiçbir şey yok oğlum. Silah çıkmadı lan.
First blood.
Biraz yedi benden. Abi abi. Zar zor zar zor on dört canım kaldı vallahi billahi dipten.
Babacım çıkar mısın rica etsem?
Zar zor aldım adamı, zar zor. Hop ölmeyin.
Yukarıda abi bir kişi var.
Hop, lan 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 kaç. Burada adam.
Üste mi abi? En üstte mi?
Burada içeride.
Trap deployed.
Abi vur vur bir bok oldu yok herife ya. Kodum dokuz canlı mıdır? on dokuz canlı mıdır? Nedir?
Ağzının ortasına kürekle vuruyor gibi <laughs> pompalı.
Kim?
Evet adam pompalı ağzının ortasına laf diye çarpıyor sana.
Ha.
Pompalı mor var burada. İstiyor musun Beyto?
The revived flight will arrive.
Oğlum. Oğlum buraya gel.
Buradan adam geliyor.
Nerede nerede?
Enemy down.
Nerede o adam?
Chip terminal is almost ready.
İyi sıkı başladık sanıyorum.
Güzel.
Yükseltme açısını da yükseltmeye alalım.
The safe zone is collapsing.
Bir şey diyeceğim. Ee, helikoptere yakın olan var mı?
Tamam.
Baba al gel istersen.
Ready for upgrade.
Oo.
Şurada bir asfal var. Beyto'ya çevirttireyim asfalı.
Asla güzel makine.
Ne oldu orada yine ya? Pat küt girdiniz birbirinize.
Airdrop.
Beyto şurada bir asfal var. Çevirsene bana kanka ya. Aldıktan sonra sana zahmet. Abi asfalı. Eyvallah Beyto.
The revived flight will arrive in one minute.
Şuna lan şey geçiyor. Bir tane daha geliyor. İki tane kaldır şunu. Yiğit Alp. Yanıma gel oğlum.
Airdrop has been delivered.
Çıkacağım derken.
Geldi lan onu. Bu da bizim peşimizde bu jetlerde arkadaş ya.
Yok, bunlar birbiriyle uğraşıyor herhalde ya. Abi bize kilitlenecek ama şakala bak.
The airdrop is coming.
Roket bulursam seni az önceki gibi haşatlarım.
Bir de aynı adam çıkarsa ne gülerim lan abi.
Airdrop has been delivered.
Geliyor geliyor peşimizden geliyor. Atlayın atlayın.
Incoming R P G.
Araba var bana gelin. Araba var. Araba var bana gelin. Oğlum yatsana gelecek annen ya.
Uçuyor gidiyor atma ya.
Tamam gelecek şimdi.
The revived flight will arrive in one minute.
Geldi bak annen hadi yat.
Ya bunlar var insanlara rahat vermiyor.
Aldılar mı lan?
Sinir oluyorum bak.
Bakayım. Yok daha almadılar. Kime tosladı lan? Geliyorlar. Binin.
The airdrop is coming. Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
Hayda.
Ya abi.
I'm down.
Adamın canı azsa vurun lan şunu.
Airdrop has been delivered.
Engage.
Başka var mı? Dur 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 dur. Mesut dur.
Abi yine kalkan açmadı ya.
Oo bak yine bak abi bu kadar olmaz ya. Bu kadar pislik oyun olmaz ya.
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Adam bizi sniper'la vuruyor ya. Bu çocuklar ya.
Geliyor.
Nereden abi?
Samanların arasında.
Bu kadar fırsatçılık, bu kadar çakallık olmaz ya.
Samanların oradan beri geliyor. Samanların arkasında reis.
Gel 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 ya.
Gördüm abi.
Your teammate has been killed.
Aha ulan ulan.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Abi adam geliyor, adam geliyor, adamı vur. Samanlıktan çıktı.
Dog tags have been scanned successfully.
Be, yetti be, vallahi billahi yetti ya.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Başkası da ona çalışıyor.
The revived flight will arrive in one minute.
Başkası da ona çalışıyor. Tamam.
Beto başka birisi daha orada yanında.
Abi kendinizi sağlam alın, adamlar geldi, arkanızda ekip var. Beytop kaç oradan, kaç kaç kaç. Kanka kaç,
Dog tags have been scanned
Hayır o.
yiyecekler sizi.
successfully.
Ha burada bekleyin aynen.
Your teammate will
Ramazan.
Hiç.
return to the battle when the next revived flight arrives.
Arabanın oradaki sıkan adam da ne kadar almış. Bunlara hiç dokunmadılar.
Hiç sorma lan. Adam geldi Beytop.
Onun silahı da ateş ediyor.
Chip terminal is almost ready.
Birinizin A K'sini aldım abi. Korum, korum. Neydi lan bunun ismi? Korum.
Tamam.
Promok mu nedir?
Benimkini aldım.
Neyse işte ya.
Ya problem değil de kanka. Bıktım yani vallahi bu kadar kancık oyunundan ha. İnsanı fıttırtırırlar.
Eski oyuncular yok abi. Belli yani.
The safe zone is collapsing. Your teammate is on the revived flight.
Gerçi eski oyuncuların da karakteri yok çok.
Size gelen var mı arkamızdan? Ben bakmadım.
Beni lootlamayın la. Bak Viking'e bak, beni lootluyor arkadaş.
Seni tutlamadım kanka.
Bula bula benim buldun lootlamayı. Hayırsız.
Mesut gel vereyim şeyini. Karabokom ne boksa işte ya, onu al.
Hey. Ee, beş dakika sonra içerim.
The airdrop is coming.
Gidelim abi. Var mı şeyimiz? Ne derler abi ona?
Güzel gözünü.
Bir aletimiz var mı binecek?
Ee, maş maşine yukarıda ya araba.
The revived flight will arrive.
Enemy vehicle is nearly done.
Yettiniz lan çakallar sizi.
Airdrop has been delivered. Trap deployed.
Bırak abi o şey ölsün ya. Bırak. Ne derler ona?
Abi adam at, abi biz kaçamıyoruz lan.
Abi bana niye vuruyor?
Engaging the enemy.
altmış iki. elli beş, elli dört yürü. elli. Ha al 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 benim al, al. Yürü. Mesut aşağı niye atladın lan? O geberecek Mesut.
Geldik geldik zaten.
Adam var lan.
Enemy down.
Bu da oyuncu, bu da oyuncu, bu da oyuncu.
Enemy eliminated. The airdrop is coming.
Çakallara bak lan.
Airdrop has been delivered.
Abi yukarıdalar. Gelin abi gelin. Oyuncular hatta.
Adam var diyor reis. Boş ver şeyi.
Şu taraftalar abi.
Aynen öldü bunlar.
iki yüz yetmiş iki tarafındalar.
Enemy is near.
Geldim yanındayım direkt yanındayım. Oo araba geliyor dikkat.
Revived in one minute.
Adamın anasını ağlatırım.
Down to the last five teams.
Şuraya düştü. Gidin bir bakayım ben uzaktan.
Trap deployed.
Ha bak atıyor. Adam tepede. Adam şu tepede. Yedi benden bir tane. Düşmeyin sakın bak. Lan.
Chip terminal is almost ready.
Keskinimiz yok ki anasını satayım.
Birini düşürdüm. Hop. Abi herif bizi yiyor.
Basıyoruz.
Bana destek.
Basıyorum. Beyto benle gel.
Trap deployed.
Tamam. Abi tepedekilere bak, vurulacaksınız. Ben birini düşürdüm tepeden.
The safe zone is collapsing.
Tamam abi sen darlasana
Şuradan.
The airdrop is coming.
onu.
Senin yanındakine geliyor.
Bir birini daha vurdum düşmedi ama. Bir de tepede. Ha ha. Ha bu kadar bu iş.
Airdrop has been delivered.
Yavrularım benim. İşte böyle olun ya. Koordinasyon.
Abi biz valla iyi oldu ya. Beyto'yla şey yaptık. Ne derler ona? Koordineli gittik, güzel gitti
Abi ben destek
İyi
evet.
veriyoruz burada birbirimize.
araba.
Hep koordine olduk bu sefer bak.
Senin canını yerim.
Ben de sizin.
The last revived flight will arrive in one minute.
Tamam ya bak gördün mü ya? Vallahi billahi bak göt göte oynadık iş bitti görüyorsunuz.
Bir dakika aldı mı? Yok.
He?
Pardon.
Bilmiyorum kanka. Olmuş olması lazım.
Ya hala silah değil, iki kişi kalmış.
Daha kapanmadı.
Kanka.
Ha ulan.
İki kişi kaldı bu iş bitti diyorum size. Siz ne diyorsunuz? Vallahi D L Q'yu da denemiş olduk. Güzel la.
Trap deployed.
Z kafasından vurdum.
Adamı bir biraz yavaşlatıyor hemen.
Z G R ile adamın kafasından vurdum. Tekte düşmedi.
Düşmedi, düşmedi evet. Düşmedi. Ama düşmesi lazım normalde.
Yani senden önce ben
Only two teams left, getting close to victory.
Beyler ben bir beş on dakika yemek yiyeceğim.
Tamam brocum.
İsterseniz aynı Mesut'un işinden atlayayım öleyim. Ya da adam şey yapmayın yani.
Ee, gerek yok babam, gerek yok.
beş on dakika yemek.
Bir oyun atarız biz sen gelene kadar.
Tamam ha ben siz bir oyun atın. Ondan sonra ben hemen dönüyorum. Sizi izliyorum zaten kapatmıyorum. Ben sizi izlerim.
Tamam brocum.
Bu da, bu da kalıntı bir oyuncu olabilir yani. Ha, saklanıyor olabilir.
Baba keyfi bilir. Ne diyelim?
Öyle abi. Kıyma üçün çekimlerinde olmasın reis bu adam. Kıyma üçün çekimleri.
<laughs> Kıyarız baba. Hah, canını yerim ha.
Kıyarız baba diyor.
Trap deployed.
yüzde doksan saklanıyor bu ya oyuncu. <laughs> Koy koy.
The airdrop is coming.
Aha burada. Buldum onu.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
Burada burada.
Trap deployed.
Salat bastı. Burada. Efendim oğlum. Ya yok mu burada? Neye alıyor? Bakalım. Ben ne dedim size, saklanıyor bu ya. Burada da. Nereye saklanıyor bu ya? Kesin Türk mü bize? Ulan Türk saklanır mı kardeşim? Çık vuruş ya. Rezil etme bizi kardeşim ya.
Adam nerede la? Adam benim önümde yatmış tam köşeye. Gel gel gel.
Az bakacağım şimdi.
Kapının oraya bak. Kapı hiç adama sıkmayın la.
Kızım. Ne oldun? Tamam geleceğim az bir. Ha Türk.
Bana, kanka kapının işine yatmış.
<laughs> Hiç şaşırmadım. <laughs>
O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Ya kardeşim.
<laughs>
Yatıyor hayırsızlar ya.
Bir şey demeyeceğim ya.
Bu da yağmacı galiba reis. <laughs> Reisler siz bir tur atın şimdi ben sizi izliyorum. Ondan sonra
Beyto yine şovunu yapmış.
yapar, yapar. Beyto ben dedim.